Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bir oyun hakkında konuşmak istiyorum. Mecha Domina. Arkadaşlar gerçekten çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ben daha çok Evony oyunlar oynuyordum. Burada da askerler oluşturuyorsunuz. Kara, motorlu arkadaşlar. Ayrıca bir de ejderhalar bölümü de var. Bu da çok güzel ve çok hoşuma gidiyor. Bunu sizinle aslında paylaşmak istedim. Belki de güzel bir klan oluşturup burada devam edebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size, bakın burada atıcı eğiticiler oluşturuyoruz. Ama benim en çok sevdiğim şu bölüm arkadaşlar. Bakın. Burada birçok canavarlar var. Bunları yakalıyorsunuz haritalardan. Ondan sonra da bunları eğitiyorsunuz arkadaşlar. Geliştiriyorsunuz. Yani gerçekten ben bir arkadaşın videosunda gördüm. Tanıtıyordu. Ya girince durum buraya geldi arkadaşlar. Gerçekten güzel yani. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. No, no. Arkadaşlar oyun aslında çok güzel ve çok basit. Haritalarda canavarlar var, etkinlikler var, oyunlar var. Bunları güzel bir şekilde oynuyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca oyun içerisinde satın alımlar da yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben geçen gün güzel bir toplu alım yaptım. Alım yaptıktan sonra da Huawei'nin değişik bir kampanyasını gördüm arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim size. Mesela günlük tekliflerde en çok aldığım şey arkadaşlar, mesela şunu ben daha çok kullanıyorum ama neyi alabilirim diye bakıyorum. Mesela günlük tekliflerden arkadaşlar almak istiyorum. Ama bunu şunu göstermek istiyorum. Size Huawei App Gallery'yi nasıl bulduğumu ve nasıl indireceğinizi göstereceğim.
Tarayıcıya Huawei AppGallery yazıyorum arkadaşlar. Bakın Huawei AppGallery Türkiye. Buradan şimdi yükle uygulamasına basıyorum. Ben BlueStacks kullanıyorum arkadaşlar. BlueStacks'ta bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Yükleye tıklıyoruz. Evet, AppGallery'yi yükle diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizden böyle bir izin istiyor. Yine de indir diyeceksiniz. Dosyada herhangi bir sıkıntı yok. Huawei'nin kendi App galerisi zaten. Sadece böyle bir uyarı veriyor. Aç diyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Otomatik olarak yükleniyor arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, tamamen Huawei App Gallery'nin içerisine giriyoruz. Burada ileri diyorsunuz. İşte kabul ediyorsunuz. İzin ver. Güncelle diyorum arkadaşlar. Bir güncelleme alsın. Evet, güncellendi arkadaşlar. Şimdi yükle diyorum. Evet. Burada arkadaşlar AppGallery yüklendi. Buraya girdiğimde arkadaşlar ben Huawei AppGallery kullanıyorum. Bunu birçok arkadaşımız bilir. Huawei'nin resmi oyun sağlayıcısı aslında arkadaşlar. Bizim Huawei Dominica. Burada arkadaşlar Mecha Domina yazıyorum. Oyunumuzun adı bu arkadaşlar. Aslında çok güzel bir oyun. Bunu size ben tavsiye ediyorum. Ve Huawei App üzerinde çok güzel bir promosyon kampanyası var arkadaşlar. Size asıl göstermek istediğim bu. App Gallery'de Mecha Domination için özel teklifler var. Bunu Discord kanalında admin Ethan var arkadaşlar. Bununla görüşüp çok detaylı bilgi de alabilirsiniz. Size özel teklifler de sunabilir. Bilginiz olsun. Mesela arkadaşlar burada ben bir fon alımı yapmıştım. Ayrıca da tüm oyun içi satın alımlarımızda size %15 Huawei puan veriyor arkadaşlar. Yani 1 euro harcadığımızda 1 puan alıyoruz. Ayrıca aldığınız tüm hediyeler burada olacak arkadaşlar. Bakın 112 TL'lik kupon arkadaşlar. Ben yani 140-150 lira bir paket aldığımda bu kuponu kullanacağım. Bu kuponu da buradan aldım arkadaşlar. Bakın claim yapıyoruz. Ben aldığım için ve panelime de eklediği için orada öyle görünüyor. Mesela bunu şimdi kullanmak istiyorum arkadaşlar. Mesela günlük olmazsa olmaz diyor. Haftalık paketler var mı? Günlük teklifler. Şuradan arkadaşlar mesela bu paketi almak istiyorum. Serapite mi, gelişim paketi mi alayım bilemedim arkadaşlar da. Bence gelişim alalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar tıklıyorum. Bunu oyun içi satın alım yapan bütün arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? 150 TL için benden alacağı tutar 32 TL ve kuponlarımla birlikte 112 TL'yi kuponlarımdan alıyor arkadaşlar. Mobil ödeme ile ben yapıyorum. Şifreyi girdim arkadaşlar. Bu şekilde SMS doğrulaması geliyor ve SMS doğrulamasını bu kadar arkadaşlar. Bu indirim kuponunu sakın kaçırmayın. Ödememiz bitti. Yok say diyorum arkadaşlar ve oyun paketime geldi. Bu kadar arkadaşlar. Bu kampanyayı sizinle birlikte göstermek istedim. Ayrıca arkadaşlar bakın ben burada görüyorsanız 2308 kuponum var aslında. Yani ben bunları isteseydim kuponla da alabilirdim. Sadece satın alımı size göstermek istedim. Burada da arkadaşlar toplu alım yapabilirsiniz. Ben genelde haftalık bu kadar kupon alıyorum. Daha doğrusu 5000 kupon alıyorum. %15'te tekrar geldiği için 1000 liralık harcama yaptığımda 1200 liralık ve indirimliler de geldikten sonra arkadaşlar çok güzel bir oyun gelişimi sağlayabiliyorum arkadaşlar. Bunu da size söylemek istedim. Yani Huawei Discord ve Huawei'nin kampanyalarını mutlaka ve mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Ayrıca size Huawei AppGallery'nin Huawei AppGallery'nin indirip güvenli olduğunu ve sağlıklı olduğunu daha önceki kuponlarımda da söylemiştim. Bakın arkadaşlar, kullanıldı diyor. Buradan aldığım kuponumu orada kullandım. Bu kampanyası için Huawei AppGallery'ye gerçekten teşekkür ediyoruz. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, olay bu şekilde. AppGallery'ye bu sebeple tekrar ben teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca arkadaşlar dediğim gibi bunu almayı unutmayın. Buradaki ücretsiz ödülleri de bedava almayı unutmayın. Ben aldığım için bana bu şekilde çıkarıyor. Ayrıca Huawei Discord kanalına katılıp Atina'yla görüşmeyi de unutmayın. Mecha Domination'a tekrar geçelim. Bu şekilde otomatik canavar da sizin yerinize oynayabiliyor arkadaşlar. Onları ben oynatıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de bu şekilde bu oyunu oynuyorsanız Huawei satın alımlarınızda 150 TL'lik oyun paketini 30 TL'ye almayı unutmayın. İyi oyunlar dilerim. Mesaj atmayı, yorumlarda yazmayı da unutmayın. İyi oyunlar.